Merhaba arkadaşlar. Bugün, bugünkü videomda sizlerle birlikte nasıl ücretsiz Netflix kullanabileceğinizi söyleyeceğim arkadaşlar. Ben bunu arkadaşlar bir aydır ya da bir haftadır kullanıyorum arkadaşlar ve hiçbir sıkıntı yaşamadım. Virüslü de değil. Ben bunu bir haftadır kullanıyorum gördüğünüz gibi. Ve bunun nasıl yüklendiğini size anlatacağım arkadaşlar. Bu çakma olduğu için böyle atlaya basıyorsunuz burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün filmler var arkadaşlar. Şimdi film tanıtayım. Arkadaşlar bunu nasıl yapacağınızı hemen anlatıyorum. Buradan YouTube'a giriyorsunuz arkadaşlar. YouTube'da girdikten sonra buraya bedava net Netflix yazıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar sonra burada nerede benim girdiğim yer? Bu değildi. Arkadaşlar ben o girdiğim yeri öğrenip hemen geliyorum. Evet, evet arkadaşlar buldum şu anda. Arkadaşlar bir tek bir teknolojiye giriyorsunuz. Ben şuradan sesi kısayım. Reklam. Buradan buna giriyorsunuz arkadaşlar. Bir teknolojiye. Sonra buradan arkadaşlar burada linkini vermiş zaten. Linkini siz indiriyorsunuz. İndirdikten sonra arkadaşlar izin verin şeye. Bu videodan da izleyip görebilirsiniz. Ama ilk önce benim videomu izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar e, böyle e, izin verin o uygulamanın böyle. Virüs falan yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben indirdim. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Çok güzel Netflix filmlerini de izleyebiliyoruz. Arkadaşlar oradan indiriyorsunuz. Sonra da kurulumunu yapıyorsunuz arkadaşlar. İzin verin siz ne dediyse. Ben hepsini yaptım onların. Ee, ondan sonra zaten dediği gibi Netflix sınırsız Türkçe arkadaşlar. İndirdikten sonra keyfinizde e, keyif yaparak yiyeceklerinizi alarak Netflix'ten filmler izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Göstereyim şöyle. Hatta ben şeyi izledim. Enes Batur Gerçek Kahraman'ı izledim. Şöyle. Hatta bütün filmler çıkıyor arkadaşlar. Hatta Jojo'yu da izledim. O, o filmi de size öneririm. Çok güzel arkadaşlar. Bu film de çok güzel. Bunu izledim arkadaşlar. Siz de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.